Oyun ise Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games Demons Breeze map'indeyiz. 5. bölümdeyiz bu arada. Şimdi hemen şu taraftan gideceğim. Kılıç rotasına. Bu sefer kazanacağım. Sabahtan beri deniyorum. Video yazayım. Görmedi galiba. Neyse bir şey olmaz. Hemen şuradan koş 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 koş. Kimse geliyor mu gelmiyor. Koş koş koş. Kılıç rotasına koş. Bu sefer çıktı video ya. Daha çıkmadı. Dur daha kaçıncı dakika. Düşüyordum orada bir yerde de. Gelen giden yok. Rahatça alabiliriz. Bakayım. Yok. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şuradan koş. Şunu al. Sonra şuna git. Şunu al. Burada değil miydi ya? Bunları giy de bari, ne yapalım. Geçici olarak belki Twitter'dan bir şey çıkar da. Bir şey çıkmadı ya, güzel. O zaman hemen şuraya gidelim. Oradan onu alalım. Abi nasıl açacağım ya? Heh. Hop hop hop. Güzel. Şimdi bir düzen yapalım şuraya. Tamam, hadi yürü. Kaçırmamamız lazım. Tamam, güzel. Iron kılıç yapmayacağım. Var zaten iron kılıcımız. Şimdi yukarı gideceğim. Dur ben düzenleyeceğim. Dur bekle şimdi. Şuraya bir çıkalım da. Hadi lan başım döndü. Şuradan çık. Şuradan çık. Hadi kazanacağız lan böyle, hadi. Şuradan koş. Şunu aç. Demir falan filan çıktı. Şunu çıkar. Şunu giy. Tamam, şimdi şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at. Şunu koy. At bunu da ya. Cookie'yi al ya da. Tamam, hadi gidelim şimdi. Şu arkadaki tier 2'yu da alalım. Sonra işimize bakarız. O güzel, tamam, şimdi güzeliz.
Tamam, şimdi adam akıllı aç şuraya. Taş kılıcı var adamın. Daha buraya yeni geliyor. Hemen bunu alalım. Tamam, GG. Bu da GG. Demir ayakkabısını giyelim. Şunu da ye. Canın dolsun. Yürü. Ne yapalım? Adam kestik bayağı bir. Şunu gidelim alalım şurada. Fazla gelişememişsin. Tamam, güzel. Var mı başka bir şey atacak? Yok, hadi. Kaç ayrım var? 3 ayrım var. Ha, ortaya. Düşüyordum. 6 kişi kaldık. 6 kişi kaldık. İkisi biziz. Evet, ne kadar mantıklı. 6 kişi kaldık. Biri biziz. Şuradan chest alalım. Bunlar alınan yerler diyecektim de alınmamış yani. Kolum kaşındı, hemen kaşıyım, kaşıdım. Şimdi yapacak bir şey var mı? Var. Birazcık şey yapalım. Ok.
Şöyle bir tane kalmasın hatta ya. Kalsın kalsın. Şunu da şöyle atalım. Tamamdır, hadi gidelim. Güzeliz şu anda, geliştik. Bakayım bir pantolon eksik. Pantolon da nereden bulabiliriz? Lan çıksana. Hemen şöyle gidelim de ben buradan nasıl ineceğim ya, korkuyorum. Şimdi adam kestik bayağı bir. Bir dakika şu kolumu kaşıyım da. Heh. Şimdi adam kestik. Sonra abi ben de bu rotayı arayıp duruyorum. Adam kestik dedim en son. Adam kestik bu kadar. Bu kadar zaten adam kestik. Başka ne yapacağız? Şimdi orta bizim elimizde değil. Biz bir kendimizi götümüzü kaldırmayalım. Fazla gurur göte vurur diyelim. Ve şuraya gidelim. Adam full iron'dı. Hayır, hayır gitmeyeceğim. Oh son anda bir şeyler aldım. Pantolonunu aldım, tamam. Gitmeyeceğim, adam saklanmış orada. Beni de yedi adam orada. Neyse. Şunları at. Hatta şunu koy. Şunu da şöyle al. Tamam. Çok süper gidiyoruz. Şu botu da at ya. Botu ne yapacağız? Şimdi adam geliyor. Ok denemeleri. Adama gidip targetlansam mı? Bir dakika, şunu alırsam 1v1 kalacağız. Bir yakılıcı var. Hemen arkacılık yapayım. Kaç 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 kaç. Canım da azmış ya. Canım azmış, görmedim. Varka. Tim tim. Tim dedim lan ben size. Canım da az ya. Kaç lan kaç. İki kalbim kaldı. Allah. Ölürsem deathmatch ya. Of. Okuyacağım şimdi ama deathmatch'ine falan. Atacağım ben videoyu ya. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.